Motora bineceğim, gel istiyorsan. Bip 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 bip. Atla gidiyoruz. Allah bela, niye gelmiyorsun lan? Benim şoförlüğüme güvenmedi resmen ya. Hadi yarış yapalım. Ama sen ne yapıyorsun ya? Kardeş, motor ehliyetin olduğuna emin misin? Allah'a emanet sürüyorsun çünkü. <laughs> Ula bu eski araba lan. Ya ben bunu kime satacağım oğlum? Yeni bir Allah kahretsin, bu araç da zaten böyle üretilse ne olur, arabalar çizildi hep. Bir arabada dışarı git, dışarıda kaldı bu araç, dışarıda. Şunu içeri geri sokun. Allah da sizi kahretsin ya, böyle üretim mi olur ya? Araba arabayı başının üstünde mi taşırmış ya? Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Dodge Charger koyacağız 64. Allah kahretsin, bu da eski ya. Ya ben antika araba mı üretiyorum? Hala üretilmemesi gerekiyor bunların. Kardeş sizin emeklilik süreniz geldi. Puh, hala üretilmeye devam ediyor. 800 bin dolara bomba koyacakmışız. La ne gerek var, ben bomba gibiyim zaten. Bombayı da aldım, ne işime yarayacaksa. Bomba da atalım. Patlayacak şimdi. Hadi hadi. Neden patlamıyorsun lan sen, Allah. Aa! Patlıyormuş. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Car Factory Tycoon oynayacağız. Yani bu oyunda kendi araba üretim fabrikamızı kurmaya çalışacağız. Ama bu ne alaka bilmiyorum. Tam basket atacakken blok koyacak. Blok koyamıyoruz galiba kardeş. Neredeyiz biz, söyler misin bana? Dünyanın öbür ucunda olduğumuz belli, etrafta dağlar var. Seni buradan hafifçe aşağı itse... Nereye gidiyorsun lan? Şimdi herhalde kendimize bir Tycoon bölgesi seçeceğiz. Bizi neden bu kadar yüksekte başlattı bilmiyorum ama benim yüksekte olduğum kesin. <laughs> Ula bari etrafa ev falan koysaydın, resim tablo koymuş buralara ya. Ben nereye alsam ya, bir dakika. Şu uç noktayı almak istiyorum ya. Alabiliyor muyum? Böyle aaaa! He tamam, bir şey olmadı lan. Hep böyle aşağı atlarken korkuyorum ya. Ama buradan da yukarı tırmanabiliyormuşuz. Tamam, çok güzel, etrafa bir sürü tablo koymuşlar gördüğünüz gibi. O bir de burada rampalar var. Rampa papam, rampa papam. Demek ki çok şekil güzel hareketler yapacağız umarım yani. Ve Tycoon'ımıza başlamadan önce şunu alayım da kimse gelmesin lan. Heh, burası benimdir. Nerede kalmıştık? Heh, Tycoon'ımıza başlamadan önce sırada şu tablonun kaç... Sırada günün sorusu var. Siz genellikle yarış oyunlarında en çok hangi arabayı kullanıyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Markasını, modelini yorumlara yazarsınız. Ben de onu satın alacağım. Şaka yapıyorum lan, Robux zor satın alıyorum. Aa, burada 3000 dolarım. Versene lan paramı. 3000 dolar niye vermiyorsun? He, buranın üstüne mi geleceğim? E peki bu sarı, tövbe estağfurullah. Düpedüz kandırıkçılık bu. Bu kırmızı şey ne abi? Ne olduğu belirsiz. Şimdi nereye ne kuracağım ben? Burada bedava şeyler kuruluyor. Bedavaya motosiklet aldım. Hoba. Bir tane daha bedavaya motosiklet aldım. Birine bineyim ben o zaman. Woo, çok iyi oldu la. Tam bir belalı oldum gördüğünüz gibi. Atlayın, arkaya gidiyoruz. Uhuhu. Manyak zıplayışlar. Çok güzel hareketler. Hiçbir şey de yok oğlum. Doğru düzgün uçamıyorum bile ya. Böyle dolanıp duruyoruz. O zaman buradan da çıkabiliriz herhalde. Harika bir şekilde gidiyorum. Nereye git? Allah belanı verme. Tamam sen şurada kal bir ya. Fabrikamızın temellerini koyalım. Bu nasıl bir fabrika lan? 4 tane şerit buraya çekti. 4 tane de şerit buraya çekti. Çok değişik gerçekten. Şimdi ilk önce ATV dropper'ları alacakmışız. Yani televizyon Şaka. ATV hani biniyorsunuz ya üzerine. Ulan ne kadar da güzel anlattım he. He şundan gelecek işte, gelsin bak. Aa geliyor, vallahi geliyor. Geliyor, ben ona bineceğim mi bakalım. Hayır bana vurdu ah. Şimdi biz ATV mi üretiyoruz böyle? Peki bunlara binilmiyor. Vallahi binilmiyor lan. Ama neden ki ben ürettiğim şeye binmek isterim. Vallahi ATV üretiyoruz gördüğünüz gibi. Bunlara trollük falan yapabiliyor muyum? Evet yapabiliyorum. Bakın durdurdum hafiften. Şimdi ben bunun sırasını bozmuş oldum. He he he. Bozabildim mi oğlum? Bir şey yapamadım herhalde. Yok çok fazla etki etmiyor. İlk dropper'ımızı koymuş olduk. ATV üretiyoruz direkt. Hani araba üretim fabrikasıydı lan burası. ATV dropper'ımızın arttırıcısını koyacağız. Ana makine koydum lan. Ulan makineli üretime geçmişiz aman Allah'ım. Sen ne yapıyorsun orada? He? Çalışıyormuş gibi gözüküyor. Bir şey yapmıyor. Üretim fabrikalarında makineler kullanılıyor. Paramızı yine çektik. Ana sen kimsin lan? Bir adam geldi buraya. Niye geldin kardeş, ne var? İkinci upgrader'ımızı da alacağız buradan. Oraya da makine koyduk gördüğünüz gibi. Kardeş ne var ne? Senin de fabrikan yok mu oğlum? Bir sürü fabrika yeri var. Motora bineceğim gel istiyorsan. Bip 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 bip. Atla gidiyoruz. Allah bela niye gelmiyorsun lan? Benim şoförlüğüme güvenmedi resmen ya. Hadi yarış yapalım. Ama sen ne yapıyorsun ya? Kardeş motor ehliyetin olduğuna emin misin? Allah'a emanet sürüyorsun çünkü. <laughs> İlk önce ATV üretmeye başladık gördüğünüz gibi. Şimdi de burada... Oğlum ne yapıyorsun ya? Benim ürettiğim araçlar bana saldırıyor. Bunlar Transformers gibi canlanmasın lan. İkinci olarak scooter dropper'ımızı koyduk. Artık motosiklet üreteceğiz gördüğünüz gibi. Aman Allah'ım vallahi geliyorlar. Ya bineydik bunlara, güzel olmaz mıydı? Hani araba üretecektik oğlum biz? Beni kandırdılar. Bunun da kendine ait geliştiricileri var. Onları da koyalım. Bunlar da bize güzel para sağlayacaktır. Bu kısmı da bitirdik. Scooter'ları da koyduk. Ve gördüğünüz gibi bir tane araba açıldı sonunda. Aracımızın adı Chevrolet Monte Carlo SS. Bunu koyacağız, gerçekten güzel. Ama ondan önce ben şehirde turlamak... Kimsin sen lan? Sen zalim misin? Harbi ne yapıyorsun kardeş? Ben gidiyorum. Bu motosiklet sıkıntılı yemin ediyorum ya. Buradan karşı tarafa geçebileceğim mi? Aman Allah'ım. Uhu! Ne yaptım lan ben? Havada kaldım, beni kurtarın. Ya ben niye böyle bir şey yaptım ki? Adamın yerinde kaldım, ben gidiyorum. 38 bin dolar paramız birikmiş lan. Güzel para birikiyor, bunu beğendim. 8 bin dolara ilk arabamızı koyacağız. Çok güzel. Ula bu eski araba lan. Ana hatırladım ben bunu. Oğlum eski arabayı üretiyoruz ya. Ya ben bunu kime satacağım oğlum? Biz iflas ederiz lan, iflas ederiz. Yeni bir... Allah kahretsin, bu araç da zaten böyle üretilse ne olur, arabalar çizildi hep. Bir arabada dışarı git, dışarıda kaldı bu araç dışarıda. Şunu içeri geri sokun. Allah da sizi kahretsin ya, böyle üretim mi olur ya? Araba arabayı başının üstünde mi taşırmış ya? Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ben de şu araya bir yere gireyim de kafama atın bari. Biz neden eski araba üretiyor? Kafam kaldı lan burada. Bunun da upgrader'ları yani geliştiricilerini de koyalım ki güzel para kazanalım. Tamam, bunu da yaptık. Sıradaki aracımıza geçeceğiz. Onun için biraz pahalı istiyor. Şuradaki paralarımızı 40 bin dolar birikmiş lan. Sıradaki arabamız Ford Mustang 5.0'mış. Bunu da koyalım. Bu da eski bir araç değil mi lan? Allah kahretsin ya. Eski araçları koyup duruyoruz. La biz niye yeni bir şey üretmiyoruz abi? Neden eski araçlar var? Bunun da upgrader'larını koyalım seri bir şekilde. Bu da bize güzel para kazandırsın. Çok güzel. Güzel ATV'lerle başladık. Arabalara geçtik sonunda. Oha bir dakika, burada Pontia var lan. Herhalde böyle okunuyordu. Pontia Firebird var.
32 bin dolara bunun da dropper'ını koydum. Ben buraya 4 tane demiştim ama 5 tane çizgi aç. Aa! Ya bu arabalar bana saldırıyor. Vallahi bütün eski arabaları koyduk. Burada bir sıkıntı var abi. Şu arabayı neden dışladınız ya? Gözünüzü seveyim ya. Hep kaza maza yapıyorlar. Çiziliyorlar, tampon mampon her yer gitti. Upgrader'larımızı da koyalım. Tamam, bu kısmı bitirdik herhalde. Bir de gördüğüm kadarıyla karşı taraf var. 50 bin dolar falan kastık. İyi para geliyor bu arada. Evet, ilk kısmımızı yaptık gördüğünüz gibi. Oo, yeni model bir araba mı geliyor acaba? Dodge Charger koyacağız. 64. Allah kahretsin, bu da eski ya. Ya ben antika araba mı üretiyorum? Hala üretilmemesi gerekiyor bunların. Kardeş sizin emeklilik süreniz geldi. Puh, hala üretilmeye devam ediyor. Kardeş istenmiyorsunuz ya. Siz bir de artık antika olacaksınız. Bir de çok pahalı bunlar. Vallahi normal bir spor arabadan daha pahalı. Zalim ne yapıyorsun ya? Hala neden üretiyoruz bunları bilmiyorum. Upgrader aldım, yine geliştirici aldım. Bir tane de aldım mı burası da tamamdır. Çok güzel. Şimdi sıradaki arabamız Chevrolet Camaro. Bunun içinde 128 bin dolar istiyor benden. Paramız bu arada iyi kazanın. Sen para mı alacaksın? Gel. Gel, paramda mı gözün var? Gel. Bu araba neden buraya doğru çarpıyor ya? Düzgün ayarlasaydınız ya şunu. Bu arada ben bunları yaptığımda bunlar da karşıdan geliyor. Buna çarpışırlar. Kıyamet senaryosu gibi Tycoon oğlum bu. 128 bin dolara Chevrolet Camaro'muzu da koyalım. Aman Allah'ım, bu yeni model lan. Vallahi yeni model olarak gözüküyor. Umarım yeni modeldir gördüğünüz gibi. Evet, yeni modellerden biri. He şöyle ya, sonunda yeni model araç üretmeye başladık. Herhalde son 2-3 yerim kaldı. Terbiyesizlik ya o kadar şeyden sonra. Bunun upgraderlarını, geliştiricilerini de koyalım. Buraya bir tane makine koyuyoruz. Hiçbir işe yaradığı yok. Sıradaki aracımız Nissan GT-R. Bakın bunu da çok severim. Zaten bir Camaro'yu bir de Nissan GT-R'ı baya baya beğeniyorum. Nissan GT-R'ımızı da koyalım. 256 bin dolarmış. Gördüğünüz gibi bu da yeni model. Allah şükür ya. Ne güzel kaya kaya gidiyor. Araba olmak isterdim. Ne diyorum lan ben? Ben de bir Nissan GT-R'ım lan. Bakın ben de platformdayım. Yarışlarda Nissan GT-R gibi hızlı koşabiliyorum. Upgrader'ımızı da alalım. Diğer upgrader için param yetmeyecek büyük ihtimal. Evet, 16, 16,5 16.500 dolarım var. Bu da 16.000 dolar istiyor. İyi, iyi tıkladım. Ne oldu lan? Bunları da yaptık. Çok güzel. Diğer aracımıza... Ya o bir dur be. Diğer aracımız için bizden 512 bin dolar istiyor. Ve o araçta Cadillac XLR. Pahalı, gerçekten pahalı. Nasıl bir şey gelecek merak ediyorum. Hadi bunlar da neyse de öyle Cadillac'ı herkes alamaz. Bakın bir daha eski araba üretmeyeceksiniz, tamam mı? Yeni arabalardan üretin. Satmamız gerekiyor. Yoksa ilk önce işten sizi çıkartırım. Burnumla tokatlarım ikinizi de şöyle ya. Dağılın bakayım, çalışın. Cadillac'ımızı da alıyoruz. Gördüğünüz gibi Cadillac. Hadi hadi hadi. Güzel bir şey olacak. Evet, spor arabalardan biri bu da. Bakalım arkadan, of arkadan çok, arkadan güzel ama evet. Biraz sanki tuhaf konuşmuş <laughs> olabilirim ama önden de güzel. <laughs> Ne diyeyim abi, araba bu sonuçta, her tarafından güzel. Güzel araçmış gerçekten. Upgrader'larımızı da çakalım. Yine makineli sistemlerimizi koyduk. Yine hiçbir şey yaramıyor. Şurada ışık efekti koymuşlar. Diğer arabamız için bizden ne istiyor? Ne? Alfa Romeo koyacakmışız. Alfa Romeo için bizden 1 milyon 240 bin dolar istiyor. Neden Alfa Romeo ve neden en son araç, bu beni sorgulatıyor. Oyunu Alfa Romeo'nun kurucusu yapmış olabilir. Neden adam bununla uğraşsın ki? Güzel bir reklam çalışması olabilir mi diye düşündüm ama bence uğraşacağını zannetmem. Alfa Romeo'nun böyle bir aracı var mı lan? Hiç bilmiyorum gerçekten. Paramda mı gözünüz var? Niye orada dolaşıp duruyorsunuz?
Bu arada dışarıda bir şey vardı he. Fabrikamızın duvarlarını koyabiliyorduk. Duvarlarını hep bir şeye benzemeye başladı lan. Ben bunu önceden koymamıştım. Biraz araba yapalım diye ama araba çok yaptık. Evet, çatı da koymak istiyorum. İçeri giremeyeceğim mi ben şimdi? Çok güzel, çatımızı da koyduk da neden burada Tesla yazıyor? Biz elektrikli araç üretmiyoruz ki. Biz Tesla üretmiyoruz ki. Neden öyle? Dışarı çıkın da sizi bir öldüreyim. Çık dışarı da içeri almayacağım, çık. Yok yemiyorlar, tamam devam edelim. Ana 10.000 dolara bir şey açıldı. Silah standı falan açıldı lan. Sen hayırdır la, bir dakika. Bu silahları diğerleri de alabilir bence. Ben son aracı da kurayım, ondan sonra silahları alalım. Şöyle bir yukarı bakayım. Evet, gördüğünüz gibi 100.000 dolara knife diyor, yani bıçak diyor. Hoba, kan çıkacak lan burada. Ve artık son aracımızı da koyabiliriz. Alfa Romeo'muzu da koyalım. Güzel araca benziyor yalnız. Ben gerçekten Alfa Romeo'nun böyle spor bir çok da spor ama spor lan. Ama bayağı bir beğendim. Bir dakika, ben oyundan çıktıktan sonra araştıracağım bunu. Neden? Çünkü alacağımdan değil ama hoşuma gitti. Görsellerine baksak bile yeter. Güzel araçmış. Ben buna binemem ama yanında böyle gezebilirim. Böyle sanki çocuk gezdiriyormuş gibi ya da o beni gezdiriyormuş gibi. Ne yapacağınız anca böyle izler bakarız biz. Bizim yüreğimiz yeter ya, boş verin. Ben ne diyorum lan gerçekten? Şuradan upgrader da alalım. Upgrader, up. Böyle bir şarkı yok. İkinci upgrader'ımızı, geliştiricimizi koyduktan sonra artık arabamız tamamlandı. Bitti, yemin ediyorum bitti ya. Burada ATV'ler, motosikletler ve eski araçlar geliyor. Burada da yarı eski araçlar ve yarı yeni araçlar geliyor. Böyle karşılıklı kapış... Ya bu yine bozulmuş burası ya. Ben gideyim de yukarıdan bir şeyler alayım. Oyundakiler nerede, onları öldüreceğim. Evet, bıçak istiyorum. Ver bıçak ver. Hobare, kanlı manlı bıçak var. Ve bu arada bıçağı alınca hızlandım. Ne alakası var bıçağı alınca hızlanmakla bilmiyorum. Atılan bir yine bıçak var. Bu bıçağı da fırlatabiliyormuşuz. Hemen duvarda. Oba! Çok güzel atılıyor. Aman Allah'ım. Nefis. Oğlum buraya niye attım ki ben? Bunların önüme düşmemesi gerekmiyor mu? Yani biraz beklememiz gerekiyor. Oha, katana matana da var lan. Matana yok da katana var evet. Araba Tycoon'undan nereye geçtik? Savaşa girdik lan. Hop, katanamızı da alalım. Süper. Pistol var, tabanca var <laughs> 400.000 dolara. Neden olmasın, bunu da alalım. Hobarey diye aldım. Silahım var lan. Vallahi ateş edebiliyorum. Arabalarıma sıkacağım lan. Lan düzgün üretim yapın, düzgün. Burada hala alabileceğim bir şey var bu arada. Ben bunlarla bir gezeyim ya, bir dakika. Kardeşim merhabalar, ne haber? Kafana bıçak yiyeceğim. Tek yedi lan. Oha, güzel headshot attık yalnız. Top oynayacağım, kafa oynayamadım. Şurada da biri var lan. Aa, bu arada kendi atıyor bu şeyi. Ok diyecektim. Ok değil, knife'ı, bıçağı. İlk önce elimizde çıkarmayalım da. Kardeş selamun aleyküm la. Gel buraya. Gel buraya, seni öldürürüm. <laughs> Kan çıkıyor. He he he. Nasıl öldürdüm? Kardeş duvarda yürüme, ölürsün he. Valla. <laughs> Ne güzel kaçtı lan. Ulan nasıl yetişmiyor? Hadi. Hadi. <laughs> Bu sana son uyarı atışım he. Kardeş seni bıçaklamış mıydım? <laughs> Oba no oba, içinden geçtim. Tam bir katil atım. Yukarıda başka nelerimiz var onlara bakalım. Bunu da aldım. Herhalde bununla zıplayacağız. Bu kadar mıydı lan alacağım şeyler? Hayır değilmiş, bir dakika. Işın kılıcı alıyorum 600.000 dolara hoberey. Nerede, geldi mi? Gel.
Anam yeşil. Ben neden böyle tutuyorum lan? Hiç karizmatik bir tutuş değil ki bu. Q'ya basarsan açılır diyor. He tamam açıldı. Şimdi birkaç kere oynadıktan sonra elinizde böyle kalıyor. Çok tuhaf, beğenmedim ben bunu ya. 700 bin dolara A47 koyduk lan. Daha neler oğlum, oha ya. Adamlara böyle bir şey yapmayayım ya bari. Çok ağır olur oğlum bu. 800 bin dolara bomba koyacakmışız. La ne gerek var, ben bomba gibiyim zaten. Bombayı da aldım, ne işime yarayacaksa. Bomba da atalım. Patlayacak şimdi. Hadi. Hadi. Neden patlamıyorsun lan sen Allah. Aa! Patlıyormuş. Büyülü bir tane halı varmış. Nasıl, ne kadar büyülü? Bunu da alalım. Bununla uçacağız herhalde. Ya bunlar ne işime yarayacak gerçekten bu kadar şey ya. Ben buraya araba üretmeye geldim. Kuş oldum çıktım lan. Bir selam verelim mi? Selamun aleyküm kardeş, ne yapıyorsun? <laughs> Bu arada biri daha ateş etmeye devam ediyor. Kim ateş ediyor lan? Nerede kim ateş ediyor oğlum? Hala yerden... Nereden geliyor oğlum? <laughs> Hala bir ateş ediyor. Kim ateş ediyor lan? Tövbe estağfurullah, hayaletler falan var la oyunda. Aa, bu sefer de buraya çıkılmıyor ya. Oyuna sinir oldum. Dragon Sword var, ejderha kılıcı varmış, alalım. Peki bu ne işi? Oo güzel. Tutuşunu bir kere beğendim abi. Çok tuhaf, burada hala bu arkadaş burada. Bu arada kafası hala kafası kesilebiliyordu lan. Çok acayip gerçekten. Tam olarak ölmemişti. Ben anlamadım ne oluyor lan. Adamın her tarafını parçaladım. Kafasıyla kafa tutuyordu bize. Çok ilginç gerçekten. Ölümlerden ölüm beğen kardeş. Elimde gerçekten çok güzel şeyler var. Hangisiyle ölmek istiyorsan. Bu da işimize yarar bence. Oba, tek attım lan. Ben alayım mı lan yerine? Alamıyorum ki. Yukarıda niye geziyorsun kardeş? Kuş gibi avlarım. Sıkamıyoruz. Mermi nasıl biter ya? Benim halım vardı lan, bir dakika. Gel bakalım aşağı niye atlıyorsun lan? Oho, kaçıyorsunuz, olmaz ki böyle ya. Ben kaçmayı bilmiyorum sanki ya. Hep böyle olursun işte ya, aman gidiyorum ben. Araba üretim fabrikamızı tamamen kurmuş olduk. Ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.